Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail ve Hamas arasındaki çatışmayla ilgili diplomasi trafiğini sürdürdü. Rusya Devlet Başkanı Putin'le de bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapıldı açıklama. Erdoğan ve Putin, İsrail ve Filistin arasındaki kaygı verici çatışmalı sürecin seyrini ve gerilimin yayılmasını önleyici tedbirleri ele aldı. Görüşmede bölgedeki insani ihtiyaçların karşılanması amacıyla hangi girişimlerin yapılacağı değerlendirildi. Sivil yerleşimlerin hedef alınmasının kaygı verici olduğunu vurgulayan Erdoğan, Türkiye'nin bölgede sükunetin sağlanması için her türlü gayreti göstermeye devam edeceğini söyledi. Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le de bir görüşme yaptı. Bu görüşmede Türkiye'nin arabuluculuk çabalarıyla masum sivillere yönelik insani yardımların bölgeye ulaştırılması için yapılabilecekler değerlendirildi.